Herkese merhaba arkadaşlar.
Efsane Tayfa hoş geldiniz.
Ben Mustafa.
Ben Tuğçe.
Arkadaşlar çok güzel Elazığ'da bir kar yağıyor.
Evet.
Bunu kaçırmak istemedik.
Tabii ki de kar yağsa çocukların olmazsa olmazı evde oturmamak değil de dışarıda oynamaktır.
Dışarı çıktık. Bu anda size paylaşmak istedik. Videomuzu ne kadar izlemeyi unutmayın.
Videomuzu sonuna kadar izlemeyi sakın unutmayın çünkü çok eğlenceli şeyler yaptık.
Yaptık. O zaman hadi videomuza geçelim.
Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar bu savaşı kazanacağım. Ben misafir.
Iska. Hadi be.
Ama ben...
Evet çok.
Hadi. Sevgimi küstüm. Şimdi çok güzel. Ama bir savaşmaya geldik. Ortam yanağına. Tamam abi.
İntikam soğuk yenen bir yemek.
Her yer kar yağdığında.
İntikam soğuk yenen bir.
Her kar yağdığında bunu yapmak zorunda.
Ya. İntikam soğuk yenen bir yemek.
Önce bu tatil. Hadi be. Erken şaştım. Şifa, şifa, şifa.
Şifa şifa.
Şimdi
Hadi gelin. Şimdi minnacık küçücük bir on boyunda bir karda adam yapalım.
süzme çiçek.
Hadi.
Ay dışarısı çok güzel ya.
Hadi.
Hadi. Arkadaşlar size söz veriyoruz.
Arkadaşlar.
Kardeş sözü olsun mu? Olsun bence. Yarın.
Arkadaşlar kar çok çok fena yağıyor.
Bakın isterseniz.
Ve yağmaya ve devam ederse yaptığımız bir on boyundaki karda adamın annesi yapacağız.
Yarın size çok
Sonra annesiyle beraber onu öldüreceğiz.
evet çok büyük yapacağız. Size bir hafta yarın tatilde çok güzel bir fırsat elinize geçireceğim. Güzel. Tamam abim.
Bir on boyumuzdaki karda adamımızı yapalım.
Tamam abim seni çok seviyorum. Hayır. O yüzden size Lipstick. Adam. Ben birazcık dengesizim.
Hadi kar. Hadi yapmaya başlayalım.
Ne kadar kar yağsa ben düşmek zorundayım.
Hadi de başlayalım başlayalım hadi.
Hadi başlayalım.
Hadi gel kar topla.
Az çok laf iş. Yok az laf çok iş diyecektim pardon. Ay arkadaşlar normalde biz okuldan geldik. Kar yağdı mı tek yani biz dedik ki yerler çok ıslaktı. Leke tutmaz ama Allah işte bak iki dakikada daha çok yağdı.
Hadi hadi başlayalım hadi.
Bu arada kar, Karadağ'ımız ismi Mertço. Mertço'muz olmadan olmaz. Yaşasın. Yaşasın. Ama gölgesi, gölgesi var mı?
Arkada gözü dedi şeye bak.
<laughs> Birazcık ters kapanmış olabilir.
Hadi hadi. Çok konuşma. Kar topla kar kar.
Mertço! Yaşa! Gemi değil bu. Arkadaşlar biz geçen sefer kar yağmıştı çoktu. Biz bir kar yapacağız. Abim bizi gemi yaptı. Yani öyle bir şey oldu.
Arkadaşlar bir sorum olacak, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kar yağdığı zaman en sevindiğim şey.
Benim kar oynamak.
Okullar tatil. <laughs>
Evet gövdemiz hazır. Ama daha kafası olmadı. Küçük bir Mert olacak. O da kafası nerede? Bu kar çok güzel.
Akıllı budur, akıl, akıllı budur.
Kar yağmış. Geçen sefer kar yağmıştı.
Arkadaşlar önce karı seviyoruz ki ağlamasın. Vuruyorsun. <laughs> Arkadaşım.
<laughs> İlk önce yağmıştı, çok kaygandı. Hiç yapışmadı, şimdi çok güzel olmuş. Tam bunlar.
Kafaya bak.
Kafası küçük olacak, nazik. Nazik. Burada dallarımız var. Dallar ne olacak ki acaba? <laughs> Gidip hemen kollarımı getirip geliyorum.
Bu tavşan adam olacak, kulaklarını yapıyorum şimdi.
Birazcık cılız bir şey bir şey oldu.
Gel kardan adamın kulaklarını yap.
Ama yeter. Sağlıklı olsun. Biraz fit olsun ha.
Gel kardan adamın kulaklarını yap.
Çok güzel oldu.
Şuradan kolları var.
Ah. Ağlamıyorum arkadaşlar. Sadece kar. Gözlerin olsun. Gözleri de bunlar olsun. Ah. Ah,
Ben de oldu.
çok güzel bir kadar olacak. Ta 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 ta.
Evet.
Nasıl oldu arkadaşlar?
Küçük insanla hayvan karışımı bir şey yaptık.
<laughs> Bence çok güzel oldu. Hayır. Mert'e buna izin veremem. Nasıl oldu arkadaşlar?
Evet. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, ama like atmayı, bildirim açmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı. Sizi çok seviyorum.
Sizi çok seviyoruz. Hadi bay bay.
Bye bye.